Şu anda hattımızda. Sayın Bakan, çok geçmiş olsun.
E, hepimize geçmiş olsun. E, şu anda e, AFAD Başkanlığı'ndayız. E, bölgelerle kurduğumuz tüm irtibatlarda herhangi bir can kaybı bilgisi yok. E, birkaç yüksekten atlamanın dışında bir yaralanma bilgisi de yok. E, özellikle depremin merkezi olan e, Gölyaka'da, e, köylerde yapılan taramalarda hemen hemen sona erdi. Birkaç ahır yıkılmasının dışında olumsuz bir bilgi henüz e, ulaşmış değil. E, il valilerimizle, yani Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bolu, Karabük, Bartın e, valilerimizle yaptığımız e, tüm temaslarda, yüz on ikilerden aldığımız tüm bilgilerde, yüz on iki acil çağrı merkezlerinden ve alınan ihbarlarda AFAD, emniyet ve jandarma ekiplerimizin taramasında da şu ana kadar herhangi bir olumsuz bilgi tarafımıza ulaşmış değil. E, taramalarımız devam ediyor. E, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm ekiplerimiz taramalarını devam ettiriyor. E, panik sebebiyle e, bazı yaralanmalar ve e, bazı evlerde eşyaların düşmesi sonucu oluşan e, küçük yaralanmalar söz konusu. Orada da hastanelerimiz teyakkuz halinde. E, şu ana kadar tarafımıza ulaşmış herhangi bir can kaybı söz konusu değil. Tekrar ediyorum. Depremin merkezi Gölbaşı'nda şu ana kadar herhangi bir olumsuz bilgi ve can kaybı söz konusu değil. Depremin merkezi Gölbaşı'nda, şey, e, Gölyaka'da e, özellikle köylerde de taramalar yapıldı ve şu anda da depremin merkezi Gölyaka'dan da gelmiş olumsuz bilgi, bilgi henüz söz konusu değil. Artçı deprem, depremler e, devam ediyor. Şu ana kadar yirmi bir artçı e, deprem e, oldu. En büyüğü, Orhan Hocam, en büyüğü dört nokta iki, e, dört nokta iki büyüklüğünde en büyüğü artçı deprem olan yirmi bir deprem meydana geldi. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyoruz. Taramalarımıza devam ediyoruz.
Sayın Bakan, peki e, tabii çok sayıda vatandaş yayınımızı izliyor.
Efendim şu anda şu anda kapatmak durumundayız çünkü taramalarımız devam ediyor.
Peki bir kez daha çok geçmiş olsun dileklerimizi o zaman hem sizlere iletelim hem de yayınımızı izleyen herkese bir kez daha çok geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Sağ olun.
Şimdi.